Selam şeker, ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Her şey yolunda mı?
Gayet iyi.
Bebiş ne yapıyor bebiş?
Çok iyi büyüyor gördüğün gibi.
Kaçıncı aya girdin şimdi?
6,5'tayım.
6,5'tasın.
Hmm.
Şimdi hamile kalmayı planladığın zaman bize gelmiştin. Ağız ve diş bütün tedavilerini tamamlamıştık.
Aynen.
Ondan sonra hamile kaldın. Bu süre boyunca hiç ağrın sızın olmadı.
Evet. Olmadı hiçbir şey.
En son 3 ay önce seni gördüm. O zaman diş etlerinde kanama başlamıştı.
Aha. Evet.
Nasıl şu an durum?
Gayet iyi. Aynen söylediğin gibi yaptım. Fırçalamayı düzgün hale getirdim. Bakımları yaptım. Şu anda kanama tamamen kesildi.
Okey, süper. Şimdi bir kontrol edeceğim.
Aynen.
Çünkü biliyorsun ki hamilelikte hormonlar yüzünden diş etleri şişiyorlar. Ve bunu engellemek için de hatta buna hamilelik tümörü deniyor.
Hmm.
Bayağı büyük ve kanamalı bir şişlik oluyor diş etlerinde yaygın. Bunu engelleyecek tek şey de diş fırçalama.
Hmm.
Zaten onu sen çok iyi yapmıştın ama şimdi bir kontrol edeceğim.
Hmm.
Şimdi diş etlerini bir genel kontrol edeyim. Tamam.
Tamam.
Herhangi bir değişik durum var mı? Ona göre karar verelim. Aç bebeğim. Çok güzel. Diş etlerin harika. Müthiş. Bravo sana. Harikasın. Aynayı alayım. Şimdi aynayı tutuyorsun bir taneciğim. Çünkü bu hormonlarının yaptığı diş etlerindeki şişliği, ödemi, iltihabı önlemenin tek yolu fırçalamak biliyorsun.
Hmm.
Şimdi sana misoka alabilir miyim lütfen? Diş fırçası. Bu nanoteknolojik bir diş fırça. Ve bunda diş macunu kullanman gerekmiyor. Diş macunun içinde biliyorsun bir sürü kimyasal var.
Hı hı.
Ama bu fırçayla diş macunu kullanmadan fırçalayabilirsin. Özellikle bunu kullanmanı tavsiye ediyorum. Şimdi yapacağın tek şey diş macunu yok. Fırçayı yarım bardak suya tutuyorsun.
Hı hı.
Yaklaşık bir 10 saniye bekledikten sonra çıkartıp bununla fırçalıyorsun. Şu fırçalamayı bir kere daha göstermek istiyorum sana. Bir bak lütfen. Özellikle şu diş eti kenarlarını istiyorum. Tamam mı? Şu şekilde bütün diş eti kenarını fırçalayarak devam ediyorsun. Ağzını aç lütfen. Bu arkaları unutma. Tamam mı? Tek diş tek diş fırçalayarak gidiyorsun. Tamam bir tanem.
Hı hı.
Özellikle diş etini. Şu şekilde, sonra da masaj yaparak. Şu şekilde fırçalamanı istiyorum.
Hı hı.
Fırçayla işin bittikten sonra bunu suya tutup sonra kuruması için bir yere koyuyorsun. Sonra da fırçayı batırdığın bu suyla ağzını çok güzel çalkala. Çünkü nanoteknolojik iyonlar bu suyun içinde de var.
Hmm.
Tamam.
Tamam, çok teşekkürler.
Şimdi Ebru Hanım bakımını yapacak.
Harika. Çok mersi.
Anlaştık mı?
Çok güzelmiş.
Doğumdan sonra görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Gel şaka.
Merhaba.
Size kolay gelsin.
Teşekkürler Emekciğim.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz.
Teşekkürler. Her şey yolunda. Bebeğimiz iyi.
Gayet iyiyiz. Sağ olun.
Bugün bir diş bakımı yapalım. Diş taşlarını görelim tekrar, temizleyelim.
Tamam, harika.
Evet Cansu Hanım, önlük bağlayabilir miyiz?
Merhabalar, ben Özge. 6,5 aylık hamileyim. İlk hamilelik kararı aldığımda hemen Doktor Emek Saran'a geldim. Dişlerimi kontrol etti. Tüm hazırlıkları yaptıktan sonra da hamile kalmış oldum. 3. ayda tekrar geldim. Dişlerimi yanlış fırçaladığımı iletti ve bana nasıl düzgün fırçalamam gerektiğini gösterdi. Bugün ikinci muayenem için geldim. 10 puan aldım diş fırçalamadan. Herkese de, bütün hamilelere de dişlerini iyi fırçalamasını, özellikle de diş etlerini iyi fırçalamalarını tavsiye ederim.
Hamilelik bir kadının hayatındaki en güzel dönemlerden biri. Hamilelikle birlikte hormonlarımız değişiyor. Hormonların değişimi en çok ağız içinde diş etlerini etkiliyor. Diş etleri enfeksiyona, iltihaplanmaya daha açık hale geliyor. Ve genel bir yaygın inanış var. Her hamilelikte bir diş kaybettim. Bu doğru değil. Böyle bir şey yok. Sadece yapmamız gereken hamileyken dişlerimizi normalde bir fırçalıyorsak hamileyken bunu 3'e hatta 5'e çıkaracağız. Öncelikle hamilelik artık planlı yapılan bir şey. Dolayısıyla hamile kalmayı düşündüğünüz zaman lütfen diş doktoruna gidin. Olması gereken tedavilerinizin bir hepsini yaptırın. İkincisi, mutlaka her 3 ayda bir diş doktorunuza kontrole gidin. Çünkü hamilelikle birlikte değişen hormonlarla birlikte diş etlerinizde şişme ve kanama oluşacak. Bunu kanamasın diye fırçalamamak durumu daha kötü yapıyor. En önemli şey, bunu hissettiğiniz andan itibaren, daha doğrusu hamilelik başladığı andan itibaren dişlerinizi bir fırçalıyorsanız lütfen 3 fırçalayın. Kimyasal hiçbir şey kullanmayın. Size önereceğim en güzel şey tuzlu su. Bir pet şişe, cam şişe, içme suyuna çay kaşığıyla tuz koyuyorsunuz. Sabah, öğle, akşam, akşamüstü, gece yatarken tuzlu suyla gargara yapın. En güzel şey daha fazla ve masaj yaparak fırçalama, tuzlu suyla gargara. 3 ayda bir diş doktorunuza gidin. Hamilelikte herhangi bir diş eti problemi, herhangi bir diş kaybı yaşamayacaksınız. Garanti veriyorum.